Ben de ilk defa duyuyorum böyle bir şeyi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir takım şeyleri bize emretmiştir. Bir takım şeyleri yasaklamıştır. Onun emrettiği şeyleri elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince yerine getirmemiz gerekir. Onun bize yasakladığı şeyleri de bırakmamız, terk etmemiz gerekir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize dini anlatıyor, Kur'an'ı tebliğ ediyor. Allah'tan her ne getirirse getiriyor. Binaenaleyh onun Allah Teala'dan bizlere getirdiği her şeyi baş tacı etmekle mükellefiz. Bunun içerisinde peygamberin kendine ait olan bir şey yok. Her ne getirdiyse وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Hazreti Peygamber, hiçbir peygamber kendiliğinden, kendi arzusundan, hevasından konuşmaz. Onlar kendilerine vahyolunanı dile getirirler. İnsanlığa bildirirler. Dolayısıyla Allah Teala'dan bize getirdiği dine biz tabi olmakla, ona bağlı olmakla mükellefiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim dışında vahiy ile alıp bizlere bildirdiği, uyguladığı, yaşadığı, tavsiye ettiği sünnetler vardır. Onlara da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bize geldiği için nebevi sünnet deriz. Onları da baş tacı ederiz. Elimizden geldiği kadar onlara da tabi olmaya çalışırız. Fakat böyle peygamber farzı diye bir ifadeyi ben de ilk defa duyuyorum. Böyle bir ayrımın da söz konusu olacağını zannetmiyorum.